Okullarda öğrenciler tarafından gerçekleştirilen yıl sonu gösterilerinin ya da mezuniyet törenlerinin öğrenciler için faydalı olduğunu düşünüyorum. Ancak ölçüyü kaçırmamak kaydıyla. Kıymetli izleyiciler, bu törenlerin ya da yıl sonu gösterilerinin nasıl bir faydası var? Bunları sıralamak isterim. Bence en önemli faydası çocuklar bu gösteriler sırasında ekip ruhunu kazanıyorlar. İşbirliği yapmayı öğreniyorlar. Bir halk oyunu gösterisi yapıyorlar ya da bir müzikal, müzikal bir etkinlik yapıyorlar. Şiir dinletisi yapabiliyorlar ya da drama gösterisi yapabiliyorlar. Bu etkinlikler sırasında ekip ruhuyla hareket etmek zorundalar. İşbirliği yapmak zorundalar. Ve bu beceri yirmi birinci yüzyıl becerisi, kadim bir beceri ayrıca. Bu becerilerin gelişmesi açısından bu gösteriler oldukça faydalı. İkinci husus, bu etkinlikler, bu törenler, bu gösteriler birçok öğrenci tarafından keyifli ve eğlenceli bulunuyor. Bu da onların eğitime ve okula olan aidiyetlerini artırır. Ee, okula olan inançlarını, eğitime olan inançlarını geliştirir. Son olarak ve bence çok önemli bir e, faydası da şu. Çocuklar etkinliklere hazırlandılar, gösterilerini hazırladılar. Bunları bir topluluğa sunuyorlar. Bu onların özgüvenlerini geliştiren bir durum. Çünkü etkinliklerini ve gösteri, gösterilerini sadece anne babalarına sunmuyorlar. Ayrıca arkadaşlarının ebeveynlerine ya da tanımadıkları kimselere sunuyorlar. Bu oldukça güven, özgüven verici bir durum. Ee, kıymetli izleyiciler, bu etkinliklerde ve törenlerde ölçüyü kaçırmamak gerekiyor. Bunu da burada söylemeden geçmeyelim. Haftalarca, hatta e, aylarca hazırlanılmaz bu etkinliklere. Burada ölçüyü kaçırmamak gerekiyor. E, gösterilerdeki etkinliklerin zorluk düzeyinin yüksek olmamasını önemsemek gerekiyor. Çünkü çocuklar buna çok odaklandıklarında bu kez akademik becerileri e, geride bırakabilirler. Ayrıca e, bu etkinliklerde ve gösterilerde pahalı kıyafetler, pahalı kostümleri de ben yanlış buluyorum. Burada ölçülü olmak gerekiyor. Olabildiğince sade, gösterişsiz e, bir biçimde hazırlamak gerekiyor bu tür gösterileri. Kıymetli izleyiciler, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.